Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yine yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videomda hiçbir şey anlatmayacağım çünkü uykum geldi. Saat olabildiğince geç ve uzun zamandır, hatta değil mi? Uzun zaman demeyeyim şimdi. Yani iki üç gündür video yükleyemedim, hazırlayamadım. Ve böyle bir videoyu hazırlayayım dedim. Çünkü her videomda bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Yani bir şeyler bahsediyorum, işte bir zindan bölümde örümceğe geçmeye çalışıyorum. Ateş şövalyesinde ateş şövalyesiyle boğuşuyorum gibi <laughs> videolar hazırlamaya çalışıyorum. Yani sizlere yararlı olacağını düşündüğüm için bir video hazırlıyorum. Devam daha doğrusu o tarz videolar, videolar hazırlıyorum. Ama bu videomda hiç yararlı bir şey olacağını düşünmüyorum. Sadece sohbet edeceğim, sizle konuşacağım veya işte kendimi size anlatmaya çalışacağım gibi bir video olacak. İzlemek istemiyorsanız kapatabilirsiniz. Hiç sorun değil ama izlemek istiyorsanız da izlerseniz sevinirim tabii ki. Ne olabilir? En fazla kendi kahramanlarımı falan inceleyebilirim. Sizlere kendi kahramanlarımı gösterebilirim gibi yani. O tarz bir video olacak. Arkadaşlar ben bu oyunu yaklaşık yani bir sene falan oldu, tam hatırlamıyorum ama bir senedir oynuyorum ve hayatım boyunca oynadığım en güzel oyunlardan kesinlikle ve kesinlikle en iyisi diyebilirim. Çünkü bu oyunu ben gerçekten çok seviyorum. Oynaması olsun, içerisindeki arkadaş ortamımız olsun, işte konuşmalarımız, klanımızdaki işte sohbetimiz veya işte grubumuzdaki, Discord grubumuzdaki, şu an pek fazla ilgilenemiyorum ama tatildeyim. Şu an memlekette olduğum için e, video hazırlamakta da yetişemiyorum. Biraz da tabii tatil yapayım çünkü üzerimizde bir iki senelik bir yorgunluk var. Hem onun şeysine de zaman zaman buldukça da böyle gecenin geç saatlerinde kendime biraz bir vakit ayırıp böyle videolar hazırlamaya çalışıyorum. Dedim bugün de böyle olsun dedim, yani hep bir şeyler mi anlatacağız? Bugün de kendimi anlatayım dedim yani. Arkadaşlar böyle bir takımım var demin, böyle bir kadrom var, kahramanlarım var. Yani ben çok memnunum. Hesap bana çekilişle gelmişti zaten, daha önce söylemiştim. İlk aldığımda büyüküm vardı ve çok sevinmiştim. O zaman benim eski hesabım kırk kırk beş level, hatta elli levele yakın bir hesabım vardı. Ve o hesabı bıraktım. Efsanevi kahramanı hiç yoktu. Büyük unla çekilişle Instagram'dan bir tane arkadaşımın hesabından çekiliş yapmıştı. Orada kazanmıştım ve bu hesaba geçtim ve iyi ki de geçmişim. Sağ olsun onlara da tekrar teşekkür ediyorum. Çekilişle vermişlerdi hesabı bana. Çok mutluyum. Çünkü çok güzel kahramanlar çıkarttım. İnanıyorum ki ilerleyen zamanlarda kafa parçalarıyla çıkaracağım bu hesabı. O zaman tadından yenmeyecek hesap. Arkadaşlar Rain var. Çok sevdiğim bir kahraman. Büyük'ünden sonra çıktı bu da ikinci efsanevi kahramanım. Ve çok güzel bir şekilde kastığımı düşünüyorum. Tabii ki bunları yükselteceğim. Kalıntılarını falan şu an etkinlik bekliyorum. Niçin on beşte etkinlik bekliyorum. Kalıntı yükseltme etkinliğinde de kanalımda videosu vardı zaten. Ben yaptığım tüm taktiklerin videolarını size paylaşıyorum arkadaşlar. Sizler de yapın diye. Yani kafatası tacı da benim İlk epiklerimden, hatta ilk epiğim diyebilirim buna. İlk epiğimdi. Onu da çok seviyorum ve birçok kez kalıntılarını değiştirdim ve şu an için bu şekilde bir kalıntı yaptım. Tabi burada da şu an on beşlik kalıntılarım var. Bunları falan on altıya attığım zaman buradaki istatistikler çok daha güzel olacak. Hani yavaş yavaş acele etme, acele etmeden yapıyorum. Çünkü artık acele edecek bir durum yok. Yargıcımı aldım, vazifelerimi bitirdim. Yargıcı aldıktan sonra zaten Klan Boss ve Arena'ya ağırlık vermem, vermem, vermeye başlıyorsunuz. Çünkü Örümceğin ve Ateş Şövalyesi'nin yirminci bölümünü yaptıktan sonra zaten diğer tüm zindanların yirminci bölümlerini yapıyorsunuz. Neyse yine böyle kahramanlarım var. Epim tarzı H P'ye düşüren, max H P'ye göre hasarlar veren, işte kasıp hala kalıntısını kuşanmadığım acı sorumlusu var. Ölümsüz takım yapmak için hala bekliyorum. Hala gelmedi insan yiyen. Dedim belki gelir. Hala diyorum belki gelir. Yine eczacım var. Çok memnun olduğum nadirlerden bir tanesi. Hala kullanıyorum eczacıyı. Yani birçok yerde işime yarıyor. Dolmuş Ölümperim, Ignotus'um. İşte Esrarlığım daha yeni çıkmıştı zaten. Şu an onu kasıyorum. Kalıntılarını falan kuşanmadım. İşte ustalığını falan hala açmadım. İşte benim de önceki işte yeni başlayan arkadaşlar videolarında falan izlemişlerdir. Yeni başlayan serilerimde diyorum hep devamlı kalıntıları kuşanmadan biraz kahramanı kasın. Hem kahramanı öğrenin, tanıyın, kullanın diye. Ben yine aynı şekilde kullanıyorum. Dediğim gibi yaptığım tüm taktiklerin videolarında, videolarımda size aktarmaya çalışıyorum kullandığım taktikleri. Yani bunu da ilerleyen zamanlarda kastımda kalıntılarını doğru bir şekilde kuşanacağım. Ustalığını daha doğru bir şekilde açacağım. O yüzden bekliyorum. Ayaz Kral var. Altın bilette falan vermişlerdi. Avatar var. Bu da güzel. Arayıcı var. Bunlar hep kasacağım ha. Bekletiyorum şu an arayıcıyı falan. Atacağım altmışa. Ne bu şekilde yemlerim falan burada. Şöyle bir de mahzene göz atalım. Ben mahzeninde nelerim vardı? Biliyorsunuz etkinlikte ben birçok kahramanımı yem ettim. Epiklerde falan efsanevi yem etmedim. Allah'tan da birçok epik yani yem ettim. Etkinlik yer vardı, yarış vardı. Kahraman şampiyonu et, et şeysi, etkinliği, eğitme etkinliği. Onu da falan şey yaptım. Yine burada iki tane efsanevi kahramanım var. Büyük Unum tekrar çıktı. Bu kahraman ışlık türü bir kahraman ama pek hoşuma gitmiyor. Buz falan veriyor ama arenada belki ilerleyen zamanlarda kahraman bulamazsam bunu kasarım tabii ki. Belki işime yarar diye. Soğuk kalbim var burada. Hatta iki tane soğuk kalbim var. Bir de kendimde var. Üç tane soğuk kalbim var. Ama bana göre bir tane soğuk kalp eğer doğru bir şekilde kuşanılıp e, kullanılırsa bana göre bir tane soğuk kalp bile yetiyor arkadaşlar yirminci bölüm için. Ama siz ikincisinde kasmak istiyorsanız kasın, hiç zarar olmaz. yirminci bölümlerde devamlı kullanırsınız. Ateş Şövalyesi'ni çok daha hızlı geçersiniz gibi. Yani bunlar böyle bir takımım var. Böyle bir kahramanlarım var. Yine dedik videoda sadece konuşacağız dedik ama yine maşallah bir girdik oyuna. A'dan girdik, Z'den çıktık arkadaşlar. Arkadaşlar yani bu şekilde hesabım.
Bana göre çok çok iyi mi hesap? Bana göre çok iyi hesap değil. Hatta hiç iyi değil diyebilirim. Ama yine ben bu hesapla da memnunum. Zindanları falan yirminci bölümlerini rahatlıkla yapıyorum. Clan Boss hasarım çok kötü. Çünkü Clan Boss'ta kullanabileceğim hiç güzel kahraman yok. Şimdi yeni bir esrarlı çıktı, işte onu kasıyoruz. Bakalım. Venüs'üm var. Venüs zaten çıkmıştı. Yani onun dışında işte mezar büyücüsüyle, donmuş ölüm perisiyle, eczacısıyla, onlarla falan, Drakes'le falan idare ediyoruz bakalım şimdilik. Erenyes'i yokluktan Erenyes'i füzyonlamıştım. Zehirci olarak bir tek elimde şey vardı. Donmuş ölüm perisinin yanına koyayım dedim. Füzyonladım. Memnun kaldım mı? Pek memnun kalmadım ama tabii ki bu kahramana çok güzel kalıntı takmadım. İstatistiklerini falan çok güzel ayarlayamadığım için memnun kalamadığımı düşünüyorum. Çünkü göğsünü falan isabetini tam yakalayamadığım için isabet taktım. Defansı düşük kaldı, çabuk öldü gibi. Erenyes de çok güzel bir zehirci olmasa da yoklukta gidiyor vallahi. Ben yani kullandım Erenyes'te Donmuş Ölüm Perisi'ni, ikisini bir arada belki üç ay falan kullanmışımdır. Çünkü çıkmayınca mecburiyetten kasıp kullanmıştım. Hatta füzyonlayıp kullanmıştım o derece. Sonrasında Erenyes çıktı ben füzyonladıktan sonra. İşte öyle bir oyun yani. Şans. <laughs> Bunun ustalığını falan açtım. Yani uğraştım yani bayağı. Kitaplamadım gerçi ama kitaplarsak tabii ki daha iyi olacaktır. Çünkü bu tarz kahramanlar kitaplandığı zaman gerçekten çok daha işlevli oluyor. Yani her neyse, şu an memlekette olduğum için enerjilerim biraz birikti. Yetiştiremiyorum, enerjilerimi falan tüketemiyorum. Ama günlük görevlerimi kesinlikle eksiksiz bir şekilde yapıyorum. Yani hiç vaktim olmasa da sabah kahvaltı yaparken falan hemen günlük görevleri falan kahvaltıda bir tarafta da günlük görevlerimi yapıyorum. Bu şekilde devam ediyoruz. Taş biriktiriyorum arkadaşlar. Taş çok önemli. Tabii şu an on beş tane mavi taşım var. iki tane haçlık taşım var. Sarı taşım hiç yok. Ama biriktiriyorum. iki çarpı etkinliklerinde veya on çarpı etkinliği gelirse açacağım. Bu taşlarla da inşallah bir tane güzel bir kahraman çıkartırım diye biriktiriyorum her seferinde. Ama hiçbir şey çıkmıyor kendi hesabıma. Hep takipçi hesabına gidiyor tüm kahramanlar. Bakalım hayırlısı. Şöyle şunları da alalım. İyice enerjimiz bu on dört. Yani ben bu izinin bitiminde herhalde burası bir beş altı bin olur. Zaten normal İstanbul'a döndüğümde tüm enerjimi bir anda tüketeceğim. O zaman çok daha hızlı bir şekilde kahramanlar kasmaya başlayacağım. Bakalım böyle gidiyoruz bakalım. Klanda da hangi klandayım? Abi klanla ben pek fazla ilgilenemiyorum arkadaşlar açıkçası. Şimdi klanla köfte köftenin klanındaymışım. Yani ilgilenemiyorum. O yüzden klandaki arkadaşlar kusura bakmasın. Sadece günlük işte klan hasarımı falan, klan boss hasarımı veriyorum. Onun dışında pek fazla muhabbetlere giremiyorum. Çünkü zaten vaktim olmaz. Benim boş vaktimde de video hazırlamaya çalışıyorum ama yine günlük görevlerimi klan boss'ta falan vuruyorum işte vurabildiğim kadarıyla. Son sandığı falan almaya çalışıyorum. Öyle gidiyor. Klanımdan da memnunum.
E, grup muhabbetleri falan da gayet güzel. Hani oyun sarıyor beni. Şimdi böyle bir video oldu. Biraz boş bir video oldu gibi geldi bana ama bu videoda da şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Şimdi ee, bu videonun altına sormak istediğiniz e, sorular falan varsa kesinlikle yorum olarak sorun arkadaşlar. Bir sonraki videomda da soru cevap videosu falan yaparız. Ee, soru cevap videosu yaptığımda da sizin yorumlarınızdan alırım. Cevaplamaya çalışırım. Yine bu tarz bir video olsun isterim. Yani böyle arada da böyle üç ayda beş ayda bir tane böyle bir video gelsin diyorsanız da videoyu beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Böyle biraz boş bir video oldu. Bu da böyle bir video olsun bakalım ve bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.